Bitlis'in Tatvan ilçesinde helikopter kazasında şehit olan 8. Kolordu Komutanı Korgeneral Osman Erbaş'ın kazadan bir saat önce şehit ailesini arayarak "Şehitlik herkese nasip olmaz, keşke biz de şehit olabilsek, bize de nasip olsa" dediği öğrenildi. Geçtiğimiz gün helikopter kazasında Elazığ 8. Kolordu Komutanı Korgeneral Osman Erbaş'ın da aralarında bulunduğu 11 askeri personel şehit olmuş, 2 asker de yaralanmıştı. Korgeneral Erbaş'ın şehit düştüğü kazadan 1,5 saat önce 4 Mart 2016 yılında Şırnak'ta yürütülen hendek operasyonlarında şehit olan Musa Yılmaz'ın şehadetinin 5. yılında ailesini aradığı ve aynı zamanda göreve gitmeden şehit Yılmaz'ın mezarını ziyaret ettiği öğrenildi. Erbaş ayrıca şehit babasının hastanede yattığını öğrenmesi üzerine Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş'a mesaj atarak ilgilenmesi için ricada bulunduğu mesaj da ortaya çıktı. Şehit Musa Yılmaz'ın annesi Saadet Yılmaz, Osman Erbaş'ın kendisine keşke biz de şehit olsak dedikten sonra şehit haberini aldığını söyledi.
O bizim babamızdır. Çok iyi, rahmetli, insaflı bir adamdır. Dedi oğlunun yıl dönümüdür. Bize hal hatırımızı sorduk. Dedi Ahmet abiyle konuşayım. Ben dedim hastahanededir. Dedi hangi hastahane? Dedim üniversite. Dedi siz şimdi neredesiniz? Onlara konuşmak istiyorum. Biz dedik biz şehitlikteyiz. Biraz sonra oraya gidiyoruz. Geldi buraya bir daha aradı bizi. Dedi konuşmak istiyorum. Ben dedim valla konuşamayayım. Yani ondan sonra dedi Allah hayırlı bir şifa vere. Bizim acılarımızı paylaştı. Bizim derdimize de ortak oldu. Bize sabır verdi. Dedi keşke biz de o mertebeyi Allah bize de nasip etsin. Ki 2 saat sonra baktık haberlerde böyle böyle dediler. Dedim Allah onun duasını kabul etti. O dedi keşke biz de o mertebeyi alsaydık. Dedim onun duasını kabul oldu. Biz çok üzüldük. Allah onun ailesine bol sabır vere.
Kardeşimin şehitlik yıl dönümünü unutmamış, şehitliğe ziyarete gitmiş diyen şehidin kardeşi Uğur Yılmaz ise Osman Erbaş'ın merhametli ve sıcakkanlı bir insan olduğunu kaydetti.
Dün 4 Mart 2016 kardeşimin şehitlik yıl dönümüydü. Şehitliğe gidiyorduk arabada. O sırada bizi aradı komutanım. Ben Korgeneral Osman Erbaş dedi, kendini tanıttı. Şu an şehitlikteyim dedi. Oğlumuzun ölüm yıldönümü. Tekrar başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Çok sıcakkanlı, çok merhametli bir insandı. Allah kendisinden razı olsun. Şehitlik çok yüksek bir mertebe dedi. Herkese nasip olmaz. Rabbim bize de nasip eylesin. Aradan bir saat geçti. Haberlerde Helikopterin düştüğünü öğrendik. İlk başta inanamadık, çok üzüldük. Sonra araştırdıktan sonra gerçekten de 11 askerimizle beraber şehit olduklarını öğrendik. Allah sevdiklerine, ailelerine, vatanımıza, milletimize sabır versin.